BMAST kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere Avrupa Ligi kuralları çekildi biliyorsunuz. FIFA 22'de Avrupa Ligi kurallarını simüle edeceğiz. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız FIFA videoları like atmayı, abone olmayı ve aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi hemen geçmeden önce soruyorum. Sizce kim kazanır? Gruplardan haberiniz vardır yoktur buraya koyuyorum. Veya zaten şimdi görürüz. Dediğim gibi daha fazla bu tarz FIFA videoları istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve daha önceki yaptığımız Şampiyonlar Ligi videosuna gitmek istiyorsanız da şurada sağ üstte çıkan kartlara tıklayabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz üzere A grubunda, bu arada baştan uyarısını yapayım. Bazı takımlar FIFA'da yok. Onların yerine onlarla denk takımlar koydum. Haberiniz olsun. A grubunda Arsenal, PSV Eindhoven, Stabæk Futbol var ve Zürih var. B grubunda ise Dinamo Kiev, Stade Rennes, Fenerbahçe ve C grubunda ise Roma, Boavista, Real Betis, Helsinki var. D grubunda ise Braga, Malmö, Union Berlin, Union SG var. E grubunda ise Manchester United, Real Sociedad, Aberdeen, Apoel FC var. F grubunda ise Lazio, Feyenoord, Midtjylland and Sturm Graz var. G grubunda ise Olympiakos, Livingston var, Freiburg ve Spartak Moskova var. H grubunda ise Slavia Praha, Monaco, Ferencvaros ve Trabzonspor var. Evet arkadaşlar, şimdi yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın tahminlerinizi. Kim kazanacak sizce? Trabzon veya Fener kazansa çok güzel olur. O zaman direkt ben simüle edip geliyorum takımları. Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Maçlar oynandı. Bütün her şey tamam. Finalde kimin oynadığı, kimin kazandığı belli oldu. Siz kimin kazandığını düşünüyorsanız tekrardan yorumlara yazmayı unutmayın. Bilenlere kalp atacağım. Evet, şu anda gruplar önümüzde. A grubundan Arsenal ve PSV Eindhoven ilk ikide. Zürih diğer takımda dördüncü olmuş. B grubunda ise Fenerbahçe lider çıkmış. Helal olsun Fenerbahçe'ye. Yorumlara sarı lacivert atmayı unutmayın. Stade Rennes ikinci, diğer takımlar Dinamo Kiev sonuncu olmuş. Fener intikamını almış belli. C grubunda ise Real Betis lider oluyor. Roma ikinci, Helsinki üçüncü, Boavista sonuncu oluyor. D grubunda ise Union Berlin birinci oluyor. Union SG ikinci oluyor. SG. Malmö üçüncü, Braga dördüncü. Ben şaşırdım açıkçası, Malmö ile Braga'yı bekliyordum. Union Berlin yine okey de. E grubunda ise Real Sociedad lider, United ikinci, Apoel üçüncü, Aberdeen dördüncü. F grubunda ise Feyenoord lider çıkıyor. Lazio ikinci, Midtjylland üçüncü, Sturm Graz sonuncu oluyor. G grubunda ise Olympiakos lider, Freiburg ikinci, Spartak Moskova üçüncü, Livingston sonuncu oluyor. H grubunda ise Monaco lider çıkıyor. Slavia Praha ikinci oluyor. Ferencvaros üçüncü oluyor. Trabzonspor maalesef gruplarda çok erken sonuncu oluyor.
Gelelim ön eleme turuna. Ön eleme turunda Rennes Dortmund'u toplam 3-1'lik skorla elemiş. Lazio ile Benfica maç yapıyor. Benfica Lazio'yu elemiş 4-2'lik toplam skorla. Aston Villa ile Slavia Praha oynamış. Aston Villa yenmiş 3-1. Porto ve Union SG, Porto 2-1'lik skorla geçmiş. Dinamo ve Roma oynamış. Dinamo Roma'yı elemiş. Dundee ve Manchester United maç yapmış. Manchester United toplam 6-3'lük skorla Dundee'yi elemiş. Salzburg ve Freiburg maç yapmış. Freiburg Salzburg'u 4-2'lik bir skorla eliyor. Red Bull Leipzig ve PSV Eindhoven maç yapmış ve bu karşılaşmadan da PSV Eindhoven galibiyetle ayrılmış. Gelelim son 16'ya. Son 16'da Fenerbahçe Stade Rennes maç yapmış. Fenerbahçe maalesef, maalesef toplam 3-2'lik skorla Rennes'e elenmiş. Monaco ve Freiburg maç yapmış. Monaco Freiburg'u 3-2 ile geçmiş. Feyenoord Dinamo 1948 maç yapmış. Feyenoord toplam 5-1'lik skorla Dinamo'yu elemiş. Olympiakos ve Porto maç yapmış. Porto bu maçtan galip çıkmış bu karşılaşmadan toplam 3-2'lik skorla. Arsenal United maçı olmuş. United toplam 6-0 Arsenal'ı geçmiş. PSV Eindhoven Real Betis maçı olmuş. PSV Eindhoven toplam 5-3'lük skorla Real Betis'i geçmiş. Arkadaşlar yalnız o kadar manyak karşılaşmalar var ki United Arsenal'ı 6-60 falan böyle. PSV Eindhoven bilmiyorum, normal karşıladım Real Betis'i elemesine. Benfica Real Sociedad'ı 4-1'lik skorla elemiş. Aston Villa toplam 7-1'lik skorla Union Berlin'i elemiş. Aston Villa. Bu arada ben Aston Villa'yı çok severim. Sizin İngiltere Ligi'nde en sevdiğiniz takım hangisi, yorumlara yazmayı unutmayın. Çeyrek finalde Benfica ve Stade Rennes maç yapmış. Rennes Benfica'yı 4-2'lik bir skorla geçmiş. Helal olsun. United PSV Eindhoven maçı olmuş. <laughs> United neler yapmış. United 5-0 ama toplamda 8-0 bir şekilde PSV Eindhoven'ı elemiş. Aston Villa Porto maç yapmış. Aston Villa Porto'yu 5-4'lük skorla elemiş. Monaco ve Feyenoord karşılaşmasında ise Monaco Feyenoord'u 5-2'lik skorla elemiş. Şimdi yarı finale hazır mısınız arkadaşlar? Yarı finalde Aston Villa Stade Rennes'i 2-1'lik skorla geçmiş ve finale yükselmiş. Monaco ve United maçında ise Monaco Manchester United herkesi yenip içinden geçen United'ı yeniyor ve 5-4'lük skorla finale yükseliyor. Final Aston Villa Monaco. Final hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce kaç kaç biter? Hemen şu anda videoyu durdurup yorumlara yazmayı unutmayın. Hazır mısınız arkadaşlar? 3, 2, 1 ve finali AS Monaco kazanıyor. Monaco'yu tebrik ediyoruz. Bu bölümümüzde, bu Avrupa Ligi simülasyonunda Monaco kazanıyor. Aston Villa'yı toplam penaltılara gitmiş maç, uzatmaları da geçmiş. 5-4'lük skorla Aston Villa'yı eleyip kupanın sahibi oluyor. Valla açıkçası ben şaşırdım orada o kadar United'lar vesaire dururken. Tabii Monaco güçsüz bir takım değil. Monaco da güzel bir takım ama iki takımı da tebrik ediyoruz. Aston Villa bu karşılaşmada ikinci oluyor. Monaco ise lider bitiriyor. Kupayı alıp evine götürüyor. Evet, Avrupa Ligi simülasyonumuz bu şekildeydi. Eğer Konferans Ligi'nin simülasyonunu istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın.
Tahminleriniz tuttu mu acaba? Çok merak ediyorum. Tahminleri tutanlar kalp, onlara ekstra bir kalp atıyorum. Tutmayanlara da kalp atıyorum. Hepimiz biliyorsunuz BMS ailesi olarak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız FIFA videosu, kariyer videosu da gelebilir. Mesela istediğiniz kariyer vesaire varsa rebuild'ler, oyuncu kariyerleri vesaire. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonda çıkan videolara da tıklayıp önceki güzel videolarımıza gitmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.